Yıl olmuş iki bin yirmi beş, kullanmakta olduğumuz iPhone cihazlarımızdaki iOS yirmi altı güncellemesiyle beraber en güncel ve kolay bir şekilde nasıl zil sesimizi ayarlayabileceğimizi ve kendi seçmiş olduğumuz parçalardan oluşturmuş olduğumuz zil sesini nasıl iPhone cihazımızda başarılı bir şekilde empoze edebileceğimizden bahsedeceğim. Özellikle bu güncelleştirmeleri, yani bu yenilikleri yaptıktan sonra iPhone cihazımızdaki zil sesimizi istediğimiz gibi seçebileceğiz ve kullanıma başlayabileceğiz. O zaman lafı fazla uzatmayalım. Hadi hemen içeriğimize geçelim. Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimizde hep beraber iki bin yirmi beş yılında, yani günümüzde iPhone cihazlarımızda kullanmış olduğumuz zil sesimizi nasıl değiştirebileceğimizi ve nasıl kendi seçmiş olduğumuz parçamızı çalabileceğimizden bahsedeceğim. Öncelikle iOS yirmi altı güncellemesinden sonra tabii ki özellikler değişti ve cihazı kullanıcılar için daha farklı iOS ayarları gerekiyor ki ben de bu şekilde iki bin yirmi beş yılının Ekim ayı itibariyle en güncel ve kolay bir şekilde bu özellikleri gösteriyor olacağım. Şimdi dostlar, özellikle belirtmem gereken bazı noktalar var. Eğer iPhone cihazınızın iOS yirmi altı güncellemesine sahipse bu videomuz içeriğimiz size göre. Ancak iOS yirmi altı ve önceki sürümlerdeki iPhone modelleri kullanırsanız o güncelleşmeleri iPhone cihazlarına bakmanızı öneririm dostlar. O zaman lafı fazla uzatmayalım. Hadi hemen güncelleştirme ayarlarımıza. Evet dostlar, iOS yirmi altı güncellemesiyle birlikte iPhone cihazlarımızda seçmiş olduğumuz müzik programı sayesinde nasıl istediğimiz parçaları zil sesi haline getirebileceğiz? iki bin yirmi beş yılı Ekim ayı itibariyle en güncel ve kolay yöntemleri paylaşıyoruz. Şimdi bunun için öncelikle GarageBand uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Cihazımızı App Store üzerinden bu uygulamayı direkt olarak kurabiliriz. Şimdi GarageBand uygulamasını indirdiklerinden sonra dostlar, gördüğünüz gibi karşınıza seçenekler çıkıyor. Burada batarya, klavye, amfi, ses kaydedici, yaylılar ve bas gibi. Şimdi bizim işimiz direkt ses kaydedici. Direkt olarak ses kaydedici açıyoruz dostlar ve izin ver butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir ekran çıkıyor karşımıza. İlk yapmamız gereken şey, mavi bir üçgen görüyorsunuz. Onu lütfen kapatalım. Bu bizim için dikkat etmemiz gereken bir ayrıntı. Öncelikle uygulamamızdaki bulunan mavi üçgeni kapatmakla başlıyoruz dostlar. Bunun için direkt olarak, e, kapatma tuşuna bastık. Şimdi dostlar, öncelikle hemen sağ kenara tıkladık ve burada parça bölümleri yazıyor ve bunu hemen otuza çıkartıyoruz. otuz yapmamız gerekiyor dostlar. sekiz olarak otomatik alacaktır ama biz onu otuza çıkartıyoruz. İkinci yapmamız gereken kısım. Diğer kısım ise burada direkt genel bir tablo halini görüyorsunuz dostlar. Hemen bu yandaki daire tuşuna basıyoruz dostlar ve burada dosyalar bölümüne gidiyoruz. Dosyalar bölümündeki öğelere göz at seçeneğine tıklıyoruz dostlar ve burada cihazımızda önceden yüklü olmuş olan istediğimiz ses dosyalarını görüyoruz. Hangi müzik istiyorsanız eğer önceden indirmeniz gerekiyor. Bunu web sitelerden indirebiliyorsunuz. Ve şimdi dostlar, örnek veriyoruz, bir müzik dosyası seçtik. Herhangi bir sanatçıya ait olan ve cihazımızda aramalarda çalmasını istediğimiz müziği seçiyoruz dostlar ve şu anda yükleniyor.
Bunu bekliyoruz. Şu anda uygulama, yani uygulamanın içerisindeki müzik yüklendikten sonra kullanıyor olacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi müziğimiz yüklendi ve direkt biz onu elle üzerine basılı tutuyoruz ve direkt ekliyoruz, yani exportluyoruz dostlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi dosya direkt klasöre düştü. Şimdi burada iki tane yay göreceksiniz, sağlı sollu. Bunlar kısaltılabiliyor. Eğer parçanın nereden çalmasını istiyorsanız veya kaç saniye olmasını istiyorsanız buna göre bir ayarlama yapıyoruz. Ben şimdi sizlere göstermek adına otomatik bir ayarlama yapacağım formaliteden. Şimdi gördüğünüz gibi burada ses dosyalarının ve ritimlerinin hareket bazında görüyorsunuz. Şimdi seçtik, seçimimizi yaptık. Üst kısma taşıyoruz. Daha rahat ve konforlu olması açısından dostlar, direkt bir sıkıntı çıkmaması için dosyamızda. Ardından burada hemen üçgen tuşuna bastık ve parçalarım olarak kaydediyoruz. Şimdi dostlar gelelim asıl bombaya. Uzun tuşuna basıyoruz. Hemen gördüğünüz gibi paylaş diye bir seçenek çıkıyor. Biz zil sesi olarak yapacağız. Zil sesi olarak yapacağımız için burada yapmamızı getiren kısma geçiyoruz dostlar. Şu an uygulamadan çıktı, tekrar giriyorum. Parçam kısmına girdik. Yine uzun bastık, paylaş diyoruz. Zil sesi diyoruz. Bir isim vereceğiz. Bunu ayarlar klasörüne daha sonra göreceğiz. İsmimiz bir, kendinize uygun bir isim tanıyorsunuz ki tanımlayacak bir şekilde ve ondan sonra cihaz otomatikman zil sesini ekliyor dostlar. Ve şimdi görmüş olduğunuz gibi direkt burada ayarlar klasörüne girdik. Hemen burada en aşağı doğru kaydırıyoruz. Orada hemen hemen dostlar ses ve dokunuş diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi seçmiş olduğumuz GarageBand uygulaması sayesinde oluşturmuş olduğumuz müziğimize erişebiliyoruz. İşlem bu kadar basit. Ve dostlar siz de kullanmakta olduğunuz bu özelliklerle beraber iPhone cihazınızın zil sesini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz ve kullanıma başlayabiliyorsunuz. iPhone on bir ve üzeri tüm modellerle uyumlu göstermiş olduğum zil sesi sayesinde istediğiniz iPhone zilini cihazınızda başarılı bir şekilde empoze edebileceksiniz. Hatırlatma yapmak istiyorum. Bu işlemin cihazınızdaki hiçbir veri kaybına yol açmıyor. Cihazınızda herhangi bir veri kaybına yol açmadan kolay ve ulaşılabilir bir şekilde bu işlemi başarıyla yapabileceksiniz. iPhone cihazı için en güvenilir zil sesini değiştirme ve istediğiniz zil sesini yapma adlı içeriğimiz de burada sonuna geldik. Umarım içeriğimiz yardımcı olmuştur dostlar. Farklı videolar, farklı içeriklerde görüşmek üzere. İncelememi istediğiniz veya merak ettiğiniz farklı bir özellik olursa yine yorumlar kısmı üzerinden belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.